Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir yaz tarifi olan bir yemek yapacağız. Börülce tarator yapacağız. Ee, hep et, hep et, hep ana sıcaklar nereye kadar? Bunun için ihtiyacımız olan hemen hemen bir yarım kilo kadar börülcemiz var. üç dört diş sarımsağımız var, iki adet limonumuz var ve bir kaşık süzme yoğurdumuz var. Biraz da zeytinyağı kullanacağız. Tuzumuzu, baharatımızı ona göre ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yapıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi elimizde dört adet sarımsağımız, iki adet limonumuz hazır, e, haşlanmış börülcelerimiz hazır ve ortalama bir buçuk yemek kaşığı süzme yoğurdumuz var. Şimdi sarımsaklarımı öncelikle ince ince doğrayacağım. Sonrasında tuzla bir ezeceğim toplamda. İsterseniz dilerseniz bu sarımsakları dövebilirsiniz ama dövdüğünüzde ağzınıza pütür pütür büyük büyük e, parçalar geliyor. Ben o kısmı sevmiyorum. O şekilde sevmiyorum bunu. Ondan dolayı bu şekilde yapmayı planladım. Şimdi biraz tuzla döveceğim arkadaşlar. Ezeceğim yani. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığına yakın tuzum var. Tuzdan korkmuyorum çünkü börülcelerimi tuzsuz haşladım arkadaşlar ben. Öldürsün istemedim tuz börülcelerimi. Şimdi sarımsağımın böyle aromasının çıkmasını sağlıyorum aynı zamanda da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi limonlarımı sıktım. Bir buçuk limon sıktım. Bir buçuk limon kullandım burada. Yetmezse bir e, yarım limon daha ekleyeceğim. Hazırda bekletiyorum limonumu. Sarımsaklarımı yoğurdumun içine aldım. Arkadaşlar, tarator sosumuzu yapmaya başlıyoruz. Buna bu eşsiz lezzeti veren kendisi, taratorun ta kendisi. Yani taratorun tarator olduğu kısım bu kısım aslına bakarsanız. Şimdi bolca zeytinyağı veriyorum arkadaşlar.
Şöyle çeyrek çay kaşığından, çay bardağından fazla limon, e, zeytinyağı koydum içerisine. Karıştırmaya devam ediyorum. Bu esnada tuz ekliyorum. Az önce bahsettiğim gibi börülcelerimi tuzsuz olarak haşladım ben. Sosların iyice birbirine geçmesini, karışımların hepsinin iyice birbirine geçmesini sağlıyorum. Şu an tadına bakacağım bir. Yarım limon daha kaldırır arkadaşlar. Sosumuz enfes bir lezzete. Yarım limonumuzu daha ekledik. Şimdi mevzu şu arkadaşlar. Zaten haşladığımız börülcelerimiz hazırdı. Ee, yavaş yavaş bunların içine ekleyeceğiz bunu. Börülcelerimi kabıma aldım. Dinlendiriyorum arkadaşlar bu şekilde burada. Bir iki saat en az sosun içinde bekleyecek. Ondan sonrasında tadım kısmına geçeceğiz arkadaşlar hep beraber. Görüşürüz. Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Ee, taratorumuz ortalama bir iki iki buçuk saattir buzdolabında beklemekte. Gayet güzel soğudu. Sosunu kendine çekti. Şimdi müsaadenizle tadımına geçeceğim. Tadım sırasındayım. Ben de acıktım.
Sosu çektikten sonra tuzu bir tık azalıyor, bilginiz olsun. Ona göre isterseniz ilaveten ekstradan tuz ilave edebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Tadı gayet lezzetli, serin, ferah bir lezzet. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanala abone olup beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Çevremizdeki insanlara ne kadar çok yayarsak o kadar çok büyük bir aile oluruz. Hepinize tekrar görüşmek üzere diyorum. Ben yemeğe devam edeceğim.